Evet İlke.
Evet Arda'cığım.
Bugün <laughs> şöyle açılış videosunun bugün olması da aslında güzel oldu.
<laughs> Çok resmi oldu.
Biz bu video işini ilk böyle bir şehir içinde başlayalım. Ondan sonra gitgide şehrin dışına doğru tabii globalleştirerek ilerleyen süreçlerde ne bileyim artık İzmir dışı, İzmir'in ilçeleri.
Globalleştirerek falan.
Antalya, bak bu sene Antalya'ya gideceğiz mesela tatile.
Evet. Evet, öyle bir niyetimiz var.
Aynen.
İnşallah bir problem olmazsa Antalya turumuz olacak.
Tabii. Şimdi ben şunu demek istiyorum bebeğim. Bu kanalın amacı ne? Biz bu kanalı niye açmak gereksiniminde bulunduk?
Ya aslında bizim, evet, ben soru, soru falan hiç düşünerek hareket etmedik.
Çok hazırlıksız yakaladım. <laughs>
Çünkü daha önceden de bahsediyordum. Ben sosyal medya <laughs> e, sosyal medyayla zaten hoşuma giden tarafları çok fazla.
İlke.
İnsanlara bir şey aktarmak, bir şeyleri göstermek, kendi hayatımdan bir şeyler paylaşmak her zaman olduğum olsa sevdiğim bir şeydi.
Tabii.
Sonra Arda'yla da tanışınca Arda'nın da aynı şekilde benim kafa yapıma çok uygun bir karakter olduğu için dedik ki acaba hani zaten böyle bir şey istiyorum. Sen de böyle bir şey düşünür müsün? Arda dedi ki neden olmasın? Hani başlayalım bir şeylere, gidişata göre şekillenir olarak düşünmeye başladık. Çünkü aynı kafa yapısına sahibiz. Gezmeyi seviyoruz, yolları seviyoruz, motor sürmeyi seviyoruz.
Tabii.
Genel olarak yapmak istediğimiz şeyler de aynı. Bunu dedik hani neden dijital platforma yaymayalım? Biz de böyle bir şeye başlama kararı aldık. Umarım sizin de hoşunuza giderse daha da ilerlemek gibi bir niyetimiz var. Özetlemek gerekirse içerik oluşturma konusuna Arda ile girişmek istememizdeki sebep sizlere ulaşabilmek, daha fazla yer gösterebilmek, bu kültürü yayabilmek. Gerçekten farklı bir dünyaymış gibi gözükse de aslında hepimiz de aynı dünyaların insanlarıyız. Sadece bazı tarzlar vardır ama bu tarzlar dışarıdan bakıldığı zaman çok absürt gibi gözükse de aslında hepimiz aynıyız. Daha çok yapabileceğim şeyleri böyle size paylaşıp hep birlikte güzel bir kanal oluşturmak gibi bir amacımız var. Umarım siz de beğenirsiniz. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Henüz kapanış intromuz yok. O yüzden bunu belirlemek için de yorum yapabilirsiniz. <laughs> Bence bu güzel olabilir diye.
Sizler de söyleyin, fikir alışverişi yapalım. İnteraktif bir şey olsun.
Evet, kesinlikle.
Değil mi?
Hani sadece burada iki kişi olarak böyle bir şey yapıyormuşuz gibi değil de hani sizlerin de bu tarz şeylerde söz hakkınız olması gerektiğini düşünüyoruz.
Değil.
Çünkü
Her türlü öneriyi açığız. Dediğimiz gibi yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
<laughs> şimdilik bu kadar söyleyeceklerimiz. İlerleyen süreçlerde haftalık olarak inşallah bu şekilde rutinde bir video paylaşımları yapacağız. O zaman şimdilik kendinize dikkat edin.
Evet.
Bekliyoruz hepinizi kanalımıza. Abone olmayı mutlaka unutmayın. Öptük çok, görüşmek üzere.